Herkese yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte kendinize nasıl Instagram'da takipçi hilesi yaparak günde yaklaşık 10.000 takipçi kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar videomuza geçmeden önce daha fazla videolardan ve daha fazla Instagram takipçi hilesi videolarından haberdar olmak için lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videoya destek amaçlı like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar önceki sizlere açıklama kısmına tam olarak 13 tane site verdim. Bu 13 tane sitede teker teker fake hesap ile giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçinizi göndereceksiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle örnek olarak bir tane siteyi göstereceğim. Altta da burayı da okumayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımız, Telegram kanalımız ve iş teklifleri için mesaj atabilirsiniz. Şimdi örnek olarak arkadaşlar 13 tane siteden bir tane siteyi gösteriyorum. Link demişiz. Link kenarında da linki bırakmışız. Linke tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen, hemen sonra hepsitakipçi.com sitesine geleceksiniz. Günde 10 dakikada bedava 500 takipçi hilesi. Yani arkadaşlar 24 saatte 10.000 takipçi kasabileceksiniz. Bu kesindir. En üstte giriş var. Girişe basıyorsunuz. Girişe bastıktan hemen sonra burada önemli uyarı. Önemli uyarıyı okuyun arkadaşlar. Resimsiz hesaplara giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi düşük verecektir. Daha fazla kredi kazanmak için resimli hesaplara giriş yapın. Buraya arkadaşlar resimli hesap ile giriş yapıyorsunuz. Fake hesap olacak ama fake hesabınızda resim olacak. Öncelikle fake hesap ile giriş yapıyorsunuz. Fake hesabınız yoksa hemen gidip Instagram üzerinden bir tane fake hesap açıp geliyorsunuz. Açtığınız fake hesabın profil resmi olsun. Bizim fake hesabımız var, profil resmi de var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çıktı. Bakın profil resminiz neyse zaten çıkacaktır. Profil resminize tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra hemen sonra şifrenizi de yazıp geliyoruz arkadaşlar. Şifremizi yazdıktan sonra giriş yapa basıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında giriş yapma işlemi 2 dakikaya kadar sürebiliyor. Lütfen bekleyin diyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Giriş yapmasını bekliyoruz. Zaten şifreniz doğruysa direkt giriş yapacaktır. Bekliyoruz. Arkadaşlar giriş yaptıktan sonra bakın burada bir reklam çıktı. Geri tuşuna basıyorsunuz ve hemen gördüğünüz gibi siteye giriş yaptınız. Burada 75 tane beğenme var, 75 tane takipçi gönderme var. Siz takipçi göndermeye basıyorsunuz arkadaşlar. Takipçi göndermeye bastıktan sonra burada takipçi gönder. Hangi Instagram hesabına takipçi göndermek istiyorsan o buraya onun kullanıcı ismini yaz diyor. Bizim orijinal hesabımızın kullanıcı ismi nedir? Beleş takipçi yeter. Kullanıcı bula basıyorsunuz. Siz buraya kendi orijinal hesabınızın kendi orijinal Instagram kullanıcısı, yani kendi orijinal Instagram kullanıcı isminizi buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kullanıcı bula basıyorsunuz ve ardından gördüğünüz gibi arkadaşlar burada profiliniz çıktı. Hemen kaç kredimiz var? 75 mi? Hemen bakalım, 71 var. Evet. Gönderimi başlat diyorsunuz ve gönderiliyor. 120 saniye içerisinde 75 tane takipçiniz de gidecek. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 1118 takipçiniz var gördüğünüz gibi. Takipçilerin gelmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Şimdi arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. Gerçekten arkadaşlar bazen diyorum ki sitenin takipçileri neden gelmiyor ama gerçekten geliyor. Yani mesela bütün takipçileri gönderiyorlar ve direkt bütün takipçileri geliyor. Bir dakika içerisinde bütün takipçiler geliyor. Mesela 75 tane takipçi gönderdiler. Sonrasında bir dakika geçiyor, takipçiler tekrardan geliyor. Yani 13 tane sitede mükemmel çalışıyor söylediğim gibi. Bakın takipçiler geliyor arkadaşlar. Şu an kaç takipçimiz var hemen bakalım. 1118 ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 13 tane sitede mükemmel çalışıyor. Yani arkadaşlar söylediğim gibi açıklama kısmına tam olarak 13 tane site verdik. Bu 13 tane siteye de teker teker fake hesap ile giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçinizi gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi takipçiler geliyor. 75 tane takipçi arkadaşlar, 75 tane takipçi gönderildi diyecekler. Ardından 1-2 dakika sonra bütün takipçiler tekrardan gelecektir. Merak etmeyin, gördüğünüz gibi geliyorlar. Söylediğim gibi arkadaşlar 13 tane sitenin linki açıklama kısmında. Hemen linke tıklayarak gidip kendinize fake hesabıyla giriş yaparak kendi orijinal hesabınızda takipçinizi gönderebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Videomun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.